Evet arkadaşlar, Fortnite'da birinci olduk. Aynı zamanda Fortnite'da Unreal olmamızın şerefine böyle bir video yapmak istedim. Fortnite Reload gerçekten kaos dolu ve mükemmel geçiyor. Sizlerin de istekleri ve önerileri doğrultusunda videolarımıza devam ediyoruz. Aynı zamanda kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bolca yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman hazırsanız videoya geçelim ve video esnasındayken konuşmalarımıza devam edelim. Gün alana kadar devam ediyor.
Gün alana kadar devam ediyor.
Roket var burada.
Tekrar başlasam.
Ne, ne olana kadar?
Win alana kadar. Win alana kadar.
Ha bir olana kadar iyi güzel. Haydi ver. Ananı bak. Oğlum şaka mı yapıyorsun kanka?
Az önceki maç gibi bir maç geçirirsek çok güzel olur. Çok güzel olur.
Evet.
Açacağız büyük ihtimalle ya.
Klip bir şey çıkar. Klip bir şey çıkar.
Hala şaka mı?
Biz gel şunları aşırıyız. Aynen, aynen.
Oğlum otursalar öleceğim ha beyler.
Ya. <laughs> Kafayı yersin ya. Bu herif ne kadar...
Salak
Ah.
adamın çıkardığı seslere bak.
Yüz ben de geliyorum şimdi, aynı anda rushlıyoruz onları.
Ben de geliyorum şimdi, aynı anda rushlıyoruz.
Ya bir yere yere dur be.
Ya bir yere dur.
Dur be. Arkama bu herif koyana bak, aynı adamı üçüncü kez öldüm.
Arka aynı adam üçüncü kez öldü.
Abi aynı anda sıktık adamları.
Hadi birinci oluyoruz.
Sıklık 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 alırsın onu.
Biri daha var burada. Biri daha var burada. Sık şuna.
Tamam evet.
Sık şuna. Sık artık. Sık artık. Sık.
Geldim.
Öyle artık ama ya.
Abi beraber gezince hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar.
Abi medkit olan var mı ya?
Bu arada ses yankısını çözebilir misiniz ya? Çözebilir misiniz ya? Bayağı yankı yapıyor. Bayağı yankı yapıyor.
Ha, pompalı mermisi olan varsa.
Abi şu yankıyı çözersek çok güzel olacak.
Bab bab bab.
Tövbe estağfurullah.
Bak hain işte, hain hain. Oğlum gittin yerini aldın.
Adam var.
Ben size uzan bu arada.
Yardım lazım.
Geliyorum.
Geldim.
Yine.
Abi çok az canı var, çok az canı var. İndirin şunu. İndirin şunu.
Heh.
Ben de yok.
Çok iyi. Gel kanki al bu silahları buradan. Gerçi senin silahın vardır ya.
Al artık.
Hayır dedim, internet gitti. Ya oğlum bir sus lan, bir sus lan.
Karşı evde.
Bak.
Çatıda çatıda az canı var. Düştü nak, düştü nak.
Hı, gel. Bu yanda da vardı, dikkat edin.
Aa burada adam. Canım beş, canım beş. Güzel.
Şurada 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 evde. Bu evde. Bu evde. İki kişi var. İki kişi var. Birisi crack. Birisi crack. Bir crack. Bir crack. İndirin o evdekileri.
Abi az canı var, az canı var. Az canı var, az canı var. Kaçıyor. Kaçıyor. Burada, burada. Burada, burada. Şurada, şurada kapının arkasında. Kapının arkasında.
Abone az canı vardı, vurdu bana. Şurada şurada şurada. Helal helal.
Arkanda, arkanda.
Abi adam var. Bir daha var ya.
Ananın anı.
Lan bu kim?
Abi nereye bakıyorsun?
Tek mi biz?
Bilmiyorum.
Abi ge gelebileceğiniz mi?
otuz saniye diyor. Tamam git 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 git, adamlar fazla oldu git.
Bende adam var.
Dalmasaydın ona ya. beş.
Tamam geldim ben, ben de oldum dedim.
Berk kaç kiliniz var?
on beş.
Benim beş kilim var.
Of.
Adamlar burada. Dikkat edin.
Tamam.
Burada fight yok.
Abi. Abi. On can.
Lan çık artık şuradan.
Abi ya şurada yukarıda canlanma bitti beyler, bana gelmeniz lazım. Hayır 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 hayır. Yağız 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 Yağız.
Ya ne ya? Ati bana yardım etsene kanka.
O da öldü.
Tamam bir tane adam var. Oo kaç tane adam var.
Ne?
Çabuk alana git, çabuk alana git.
Lan açıl.
Ya burada trambolin var.
Öleceğim. Adamsın.
Git hemen alana. Can al buradan.
Basıyorum canım.
Canım çok az ya. Canım çok az ya.
Dur abi cam basıyorum şu an.
Şurada adam var. Şurada adam var.
Hı. Abi çok iyiyiz.
Canım yok ya. Canım yok ya.
İki kişi kaldı sadece. Bunlar da ileride. Şuradalar.
Buradalar burada. İkisi de burada. İkisi de burada. İkisi de burada. İkisi de burada. Aldınız onları. Aynen.
Öldü.
Helal. Öbürü de yanında. Hadi. Helal. Tamam,
Öyle. Evet arkadaşlar, bir B H G T V içeriğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan keyif almışsınız. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek hepinize hoşça kalın.